Ara gitti kıllı bacak, gurur etti. Aman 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 aman. On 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 otuz bir on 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 otuz bir on. Aa, merhaba kurbağa.
Ne? Efendim dostum?
Kurbiş, eğer bu sodayı teklersen beş bin like'da beş bin abone gelecek dostum.
Ne? Gerçekten beş bin like ve beş bin abone gelecek mi?
Tabii ki de gelecek. Gelmez olur mu? Atmazlarsa onların günahı. Biz ne yapalım?
O zaman yapalım bakalım. Haydi bismillah.
Evet arkadaşlar, şu an tekliyor. Hoş geldin aramıza mini goril Faruk.
Arkadaşlar. Abone bekliyorum.
Bravo.
Lan